Maalesef uzun zamandır İsveç'te ve bazı ülkelerde hem Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılar hem de yasa dışı örgütlerin, özellikle PKK terör örgütünün gösterilerine müsamaha gösterildiğini görüyoruz. PKK bir terör örgütüdür. Avrupa Birliği de bunu kabul ediyor. Dolayısıyla bir Avrupa ülkesinde terör örgütü mensuplarının şehirlerin ortasında, onların meclis binalarının önünde bu şekilde yasa dışı propaganda yapması ve örgüt flamalarıyla gösteriler yapmasına müsamaha etmek toplantı ve gösteri özgürlüğüyle ilgisi yoktur. Fikir ve düşünce özgürlüğüyle de ilgisi yoktur. Burada İsveç makamlarının gerekli tedbiri mutlaka alması gerekir ki İsveç NATO'da Türkiye'nin müttefiki olmak isteyen bir ülke. Dolayısıyla eğer Türkiye ile müttefik olmak istiyorsanız, ortaklık kurmak istiyorsanız, özellikle güvenlik alanında ortak olmak istiyorsanız NATO gibi bir yerde o zaman Türkiye'nin hassasiyetlerine de kulak çevirmeniz lazım. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin huzuruna geldiğinde bu konu, tüm bunlar değerlendirilecektir. Dolayısıyla İsveç makamlarından beklentimiz bu tür yasa dışı, hukuksuz girişimlere engel olmalarıdır.